Oriental poison.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ergün Serdar, merhaba arkadaşlar, Games Survival Games'in e, on sekizinci bölümünde beraberiz. Deminki şeyden özür dilerim arkadaşlar, şöyle yaptım yanlışlıkla. E, bu bölümde arkadaşlar hangi map bu? Avaricia mı? Yok. E, neydi bu map'in adı? Aynen Avaricia'ymış map'in adı. Benim arkam niye kapalı ya? Şu tarafa doğru ilerleyeceğim. Bugün yanımda kimse yok, solo oynuyorum arkadaşlar. Bu arada şimdiden söyleyeyim. En az beş like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Yürü. Yalnız adam kılıç çıkarsa ağlarım. Evet, çıkarmıştı. Şöyle hemen şuraya al, taş kılıç güzel. Şimdi gelen meğen olursa direkt kesme şansım var. Ee, kılıcım olduğundan korkmuyorum. Bu arada arkadaşlar like atarsanız çok sevinirim. Çabuk kaçmam lazım. Şuradan aşağı yardır. Şu kılıcı da alalım mı? Şimdi adam adam alır. Aşağı doğru inelim. Buradan atalım kılıcı. Şöyle gelen yok inşallah, yok. Buradan nereye gidebilirim? Pek bir şey bilmiyorum arkadaşlar bu map'te. Deathmatch'e kalırsam batarım çünkü tek kişiyim. Belki hani kazanırsam. İnşallah da kazanırım. Çünkü sanmıyorum, pek sanmıyorum kazanacağımı da yani. Hayra yoralım, hayırlı olsun. Şöyle doğru doğru var. Ee, evet geldik. Ölümün zor dediği yere burada. Ölüm bize fıslıyor. Ama buradan düşersem çok güzel alırım. Bu arada arkadaşlar bizden istediğiniz seriler olursa ancak en beğendiğiniz serilere de en az bir on beş like gelirse çok sevinirim. Ee, bir ayrım şunu at bir saniye. Neyse güzel, fazla kötü de değiliz. Bir adam falan görsek de kessek diye düşünüyorum. Olabilir mi? Bir adam görsek de kessek. Ölümün doruklarındayım şu anda. Şunu bırakalım. Şunu yukarı at abi. Allah Allah, şunları ha.
Diamond çıktı, güzel. Bir diamond veya iron bulduğumda iron <clears throat> kılıç yapacağım, özür dilerim. Biraz hastayım. Şöyle çıkalım. Bu arada arkadaşlar sanırım Metin iki videoları çok seviliyor, Serhat'ın çektikleri. Ee, siz seviyorsanız bize ne mutlu. Biz de sizi güldürmeye, eğlendirmeye çalışıyoruz. Evet, siz de bizi eğlendirmek için e, like atabilirsiniz arkadaşlar. Bizim de yüzümüz öyle gülüyor. Zaten aranızda geneliniz YouTuber benim abonelerimden. Düşeceğim diye var altıma sıçtım derken şuraya doğru. Olmadı. Abi atamadım kendime ya. Lan niye çıkamıyorum buradan? Buk yapacağım şunu. Ulan nasıl düştüm ya? Videonun ismi belli oldu. Tuzağa düştüm. Abi çıkartmıyor da it oluyor. Bırak da çıkayım ya. Ben şimdi aşağıda indim. Adamın biri gelse de beni öldürse şu acıya katlanmaz. Ha. Abi uyuz oldum, bu ne ya? Çıktım. Taktik buymuş. Ama videonun ismi belli yani, tuzağa düştüm koyacağım da. Ee, şu an cuma arkadaşlar, gece demeyeyim akşam, hatta dokuz yirmi dört şu an o sıralardayız. Bu videoyu çekeceğim. Sanırım cumartesi günü bu videoyu siz izliyor olursunuz. Biliyorsunuz ki artı beş like yeni video. Ben yay bulsam çok güzel olacak abi. Bu eve hangi eve geldiniz? Bu ev mi tuzaklı yok bu ev değil. Bu arada arkadaşlar hani e, videolarda konu bulamadığımız için hani siz yorumlarda sorabilirsiniz. Hani e, ne konuşmamızı istediğinizi sorabilirsiniz. Sorabilirsiniz değil mi, pardon. E, söyleyebilirsiniz. Orada zor atladım bu arada. Şöyle. Ha.
Skinim niye gözükmüyor? Bir ya da onda girdiğim için mi acaba? Neyse. Şunun etrafında dolansam ne olur? Bence hiç uğraşmayalım. Geri çıkamayız falan. Boş yere sıkıntı. Gidip biraz benden biraz da olsa güzel bir adamın kesmek istiyorum. Bulabilirsem inşallah. sekiz kişi kaldı. Oyun o kadar da hızlı ilerlemiyor. Buralar hep gelinmiş fark ettim. Hemen kapalı mı? Bu büyük ihtimalle alındı. Evet. Şu, evet, şunu bakalım. Şunu alalım. Buralar hep alınmış tabii ki. Şuralara bakacağım. Bir ayrım olsaydım çok sevinirdim de. Allah Allah, hiç doğru düzgün chest yakalayamadık. Hadi ya. Vallahi biraz daha uzarsa <clears throat> sanırım demir kılıç değil de çakmak yapacağım o demirle. Enç basacaktım. Buralar full toplandığı için biraz sıkıntı benim için. Keşke oradan dümdüz gitseydim, adam gördüm de adam gidiyordu. O ses ne ya? Mahallede köpek havlıyor. Şu botu alayım. Belki daha güzel. Şunu giyeyim. Şu yemekleri alalım. Bu arada arkadaşlar e, kullandığım pek ne diye sorarsam Murat'ın peki ne? Şurada adam var abi. Rek yedi, rek yedi, rek yedi. Çok güzel kestim. Ve üç diamond var.
Çok güzel rekt attık. Adam ne yapmaya çalışıyordu anlamadım. Sanırım şey ee, bu Uniocraft'ta bazen hani sizi durduk yerde hack olarak algılayabiliyor. Arada bende de oluyor çünkü. Öyle yaptığı zaman shift'e basıp sağ klik yapın diyor. Sağ, sol altta mesajını gösteriyor. Yalnız bura şey tuzak gibi duruyor. Neyse girmeyeyim. Bir crafting bulsaydım çok sevinirdim. Diamond kılıç yapardım hemen kendime. Buralarda bir crafting crafting yok mu? Bir crafting yapsanız ne olurdu? Dediğim gibi Murat'ın pekindeyim. Ee, eğer beğenirseniz peki veya değiştirilmesini istediğiniz bir şey olursa yorum yapabilirsiniz. Sanırım bir önceki bölümde de ben Murat'ın pekindeyim, tam hatırlamıyorum. Ee, setimiz güzel, o adamı kestikten sonra düşündüğümü yaptım çünkü hani benim amacım da bir adam kesip gelişmekti. Abi ben crafting bulmamasını çok üzülürüm şu an. Ortaya mı gitsem ne yapsam diyorum da ortanın yolunu biraz nah buluruz deriz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, ben dikem daha kafayı yedi ben dikem ya. Ben o adamı alırım da buradan çıkış nereden var? Çok rahat alırım ben o adamı. Acaba şuradan çıkış İnşallah vardır abi. Ben o adamı almak istiyorum. Aha crafting, bir dakika diamond kılıcımı yapayım. Şöyle bot yapacağım kendime. Bir tane de. Şu sanırım botum eksikti, evet. Şuraya Allah diamond kılıcı attım. Şöyle bir tane de bot yapalım kendimize. Setimiz çok güzel. Ee, evet ikili adam gördüm orada. Birbirlerini kestiler de. Ben buraya boş yere çıktım. Yani söyleyeyim. Benim oraya gitmem lazım abi. Nasıl gideceğim ben oraya? Geri atıyorum. Çok sevindim ben kılıcı yaptığıma. Aa buldum yolu. Bir dakika. Iron yok. Çakmak yapacaktım. Yakacak önümü biliyorum. Ben de çıktı. Şu kapıyı açayım. Çık işte.
Ulan. Ne sen çıkamayacaksın oradan zaten. Sıkıntı yok benim için. Ama sorun sensin ya. Ben değil. Vay it çakal. Oba güzel aldı. Ölürsem ağlardım ölürsem zaten. Uf, çok güzel kestim. Deathmatch'e kaldık bu arada arkadaşlar. İki diamond'ım var. Kaldık mı? Ha, kalmamışız. Bir dakika. Soldaydık, unuttum. İki yapılım var. Bu arada arkadaşlar adamı güzel kestim. Kendime şaşırdım o adamı kestiğime. Şöyle atalım şunu, atalım şunları da. Şunu şuraya alalım. Şunu at. Şunu şuraya alalım. Şöyle şunları şuraya tarafa doğru. Şöyle. Özür dilerim arkadaşlar. Biraz hastayım dediğim gibi. Siz niye kilo olmuyorsunuz? iki diamond dört iron var. Bir adam bulsam çok sevineceğim. Adam kendi kaşını zaten bir yönden kaybediyor. Demir kılıç olmasıyla kaybediyordu arkadaşlar. Ben de hani o suyun oraya düşmem benim iş-, işime de yaradı. Hani hem bana fazla ok tutturmadı. Sonradan tutturdu da pek bir işine yaramadı. Ortada adam değil, üstte var. Şurada abi adam şu taraftan gelecek de ben o adamın setini görmem lazım. Ona göre gireceğim işte. Şu tarafa doğru bir ilerleyelim. Yavaştan yukarı çıkalım diyeceğim. Adam orada bizi bekliyor abi. Kaçamayacağım kardeş sen. Ana psikopat lan. Psikopata bak. Ee, bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, o da baskın tarzında. O da baskın değil mi? Telefon çaldı işte. Ha, adam güzel koştu elimden. Nasıl düşündü orayı da, Allah Allah. Neyse. Allah oyun kasıyor.
Oyun fazla uzamaya başladı. Geleceklerse gelsinler artık ya. Ben sıkılmaya başladım. Sandıklar yeniden dolduruldu dedi. Ben bir iki diamond daha bulursam çok sevinirim. Evet, istediğim oldu. Demek ki Allah'ın sevdiği kuluymuşuz. Daha çıkmıyor ama neyse. Çıksa daha güzel olur. Adam geliyor. Şuna bakalım, şu yemek alalım. Bunu alayım beş. Evet, bir diamond kafalık yapabiliriz fakat burada craftingler nerede? Evet. Şansımı seveyim diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ben böyle şanslı insanım işte. Deminki adam Berkan R R. R N M neyse. Tamam. Şu ortaya gelin yazın. Ortaya gelin kapı. Ortaya gelin kapışak yazacağım ya. Ortaya gelin A V N yazdık. Gelin kapışak. Abi sol. <laughs> Doğru ya, solda yazamıyorduk abi, çok sinir bozucu. Bir de ortada crafting yok. Delirir insan burada ya. altı iron beş diamond var ama kafalık yapacağım. İnat ettim ben. Burada crafting nasıl olmaz? Nasıl bir map bu ya? Bu map'i yapanlara buradan selam söylüyorum. İnsan bir crafting koyardı ya. Şunu da alalım. Buraya büyük ihtimalle çıkıldı arkadaşlar. Ya büyük ihtimalle bu videoyu izliyorsunuzdur şu anda çünkü çıkmıştır. Garip bir ses geldi az önce. Büyük ihtimalle izliyorsunuzdur. Büyük ihtimalle diyeyim size. Öyle anlayın. Fakat hani ben şu anda içimden şey de geçiyor. O kadar adam kestim, güzel video çıktı diye. Atmamazlık yapmak istemem aslında ama bakacağız. Kader, kısmet işi. Bütün chestler yenilendiği için bakıyorum arkadaşlar burada hani. Bir de crafting bulsaydım daha güzel olacaktı. Ama yok, yok. Bir de diamond kafalık yapabilseydim çok güzel olurdu ya.
Adam ismi gördüm sanırım. bir yedi onun da e, F üç A'sını bir yönden sevdim. on sekiz dakika oldu sanırım, hatta on dokuza gidiyoruz. Olsun, e, uzun video olsun, ne bileyim, atarız herhalde renderlayabilirsem bu akşam. Abi o değil de benim crafting'e çok pis ihtiyacım var ya. Ayıp ya, böyle bir map ortada. Niye crafting koymaz insan? Kapı varsa burada. Var mı? Şu an bir sürü ok yapma şeyim var. Kaç tane? yirmi bir okum var. Bunu ben altmış dörtle bile çıkartabilirim ya. üç yapıl oldu. Bir yönden güzel. Eğer deathmatch'e kalırsam. Ya da kaldım ben ya. Bu videoyu büyük ihtimalle izliyorsunuz arkadaşlar. İzliyorsanız da like atarsanız sevinirim. Hop, adam zannettim. Şuralara doğru bakıyorum hep, crafting falan çıkar belki. Belki yüzüm görür. Ama sanmıyorum ya. Evet, deathmatch arkadaşlar. Dediğim gibi video çıktı. Buraya kadar izleyenlere de teşekkür ediyorum. Videonun adını şey koyabilirim arkadaşlar. Crafting yok diye. Ee, deathmatch'te başlasın. Arkadaşı keselim. Sanırım Berkan Rene ile kaldık, evet. Ee, kendisi o kadar da iyi oynamıyor. Fazla kaçıyor. Yani o kadar kaçmakta. Tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Sanırım şu anda yukarıda Bandicam yazısı görüyorsunuz. Bunun için size e, sizden çok özür diliyorum. Bandicam kafa yaptı. Arada böyle yapıyor arkadaşlar. Bir iki videom daha daha olmuştu. Fakat olsun, yirmi dakika oldu. Gidiyoruz. Neyse. Evet, nerede arkadaş? Evet. Setini giymiyor sanırım. Kafalığı yok ya da. Evet. Şunu yiyin. Önce böyle başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle çık kardeş. Psikopat mısın kardeş? Ana psikopat çıktı adamla. Kardeş. Sen burada easy Katniss atmaya çalışamazsın, tamam mı? Çok güzel easy Katniss atıyorum. Şöyle bir yapımızı daha yiyelim. İşi şeye alalım. Abi M chest'i açtım. Çok güzel abi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bravo bana, bravo. Çok güzel hareket yaptım. Bravo bana abi.
Öldüm. Yapacağım hatayı ben ya. Of of. Arkadaşlar neyse. E, bunun için de özür diliyorum. E, bir nevi kazanmış sayılır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.